Pazarda alışveriş yapacağız. Pazardan ne alsak acaba? Meyvelerden ne alsak? En çok hangi meyveyi seversin? Çilek. Ne alalım? Muz, çilek, başka? Elma, başka ne alalım? Kivi alalım. Başka ne alalım? Karpuz alalım mı? Karpuz çıktı. Peki ya kavun? Peki ya karadut? Peki ya hmm, şey alalım mı? Ee, şey alalım mı? Bakayım bir. Aa, aa, bu çok güzel. O zaman bunu birazcık ben takayım. Şöyle buramda kalsın. Evet, çok güzel oldu. Duru güzel oldu mu? Yakıştı mı bana? Peki, pazardan ne alalım bir de? Çilek. Çilek aldık, tamam. Elma alalım mı?
Evet.
Portakalın zamanı geçiyor ama sıkmalık biraz portakal alsak mı? Limonla beraber sıksak. Sizinle pazara gideceğiz. Pazar.